Ver, alkışlarla. Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Dur bir dakika, ben sana mikrofon vereyim. Al abicim mikrofonu.
Evet, açık o.
Oturmak ister misin? Şu üstünü çıkartmak ister misin? Çok sıcak çünkü, gel.
Aynen.
Hizmette sınırı yoktur. Gözlüğünü de unutma. Abi Türkiye'de ünlülerle en çok resim çektiren adammış.
Allah.
Gerçekten. Burada bir liste var. Bu listeyi ben size saysam inanamazsınız. Yani şöyle göstereyim şu listeyi.
Allah Allah.
Diyeceğine çeksene.
<laughs> O da şaşırdı.
Allah Allah. Ya Fahrettin sen bırak orayı gel buraya ya. İyice yani. Bunu tutuyorum böyle yapıyorum. Çek abi şu listeye bak ya. Şuradan başlıyor. Şuraya bak. Neler neler. Şuraya bak. Murat Bozum'dan Nihat Hatipoğlu'na, Serdar Ortaç'tan Sezen Aksu'ya, Emre Aydın'dan Erdal Beşikçioğlu'na herkes var. İsim de Fırat Alper.
Bir biz yokuz burada.
Doğru mu Fırat'cığım?
Evet.
Evet. Fırat ses mi kısıldı?
Öyle bir şey.
Evet. Fırat'cığım nereden geliyorsun?
İzmir'den geliyorum.
İzmir'den geliyorsun. Ya sen okuyor musun, çalışıyor musun, ne yapıyorsun?
Şu an açık lise okuyorum hani.
Evet.
Şu
Ama okumak istemiyorum gibi bir hal var yüzünde.
yok yok. Üniversiteye gideceğim hayırlısıyla.
İnşallah. Hadi bakalım.
İnşallah.
Ünlülerle fotoğraf çektirmeyi çok mu seviyorsun? Ünlüleri mi seviyorsun?
Ya fotoğraf çektirmeyi çok seviyorum.
Ünlülerle bir alakası yok.
Yani
Evet.
Çektirmişken de ünlü olsun diyorsun.
Evet.
Kaç kişiyle çektirdin bugüne kadar?
Vallahi 500'e yakın, 550'ye falan.
550 ünlü.
Ya çoğuyla 5-10 kere çekildiğim de oldu yani.
Ha, tekrara düştü.
nerede buluyorsun bunun ünlüleri?
Nerede buluyorsun peki bunları gerçekten de?
Vallahi İzmir'de geldiği yerlerde buluyorum yani. Kaldığı yerler.
Onlar geliyor yani abi.
İzmir'e tabii fotoğraf çektirmeye Fırat'a geliyorlar.
Gidiyorlar tabii. Çektiriyorlar, gidiyorlar. <laughs>
Fırat'cığım diyorlar, müsait misin bugün fotoğraf çektirebilecek misin bizimle diyorlar.
Öyle çektirebilir miyim?
Bu ekipten kimseyle çektirdi mi fotoğraf?
Hayır.
Hayır. Benimle çektirdin mi?
Çektirmedim.
Çektirmedim. Çok İzmir'e geldim gittim, hiç mi denk gelmedik sana?
Denk gelmedik o zamanlar.
Peki nereden haber alıyorsun? Yani bir İzmir'e bir ünlünün geldiğini nereden biliyorsun?
Etkinliklerden.
Etkinliklerden.
Etkinliklerde.
Evet.
Afişlere bakıyorsun. Kim var, kim yok konserler.
Evet.
Burada enteresan bir bilgi de var. Genelde havaalanına ünlüler 12 ile 14 arası inerler demişsin.
Bazen hiç haber almadan gidip havaalanının önünde ünlü bulmak için gezdiğinde oluyormuş.
Doğru.
Doğru mu?
Doğrudur.
Ya boş vaktinde mi gidiyorsun yani?
Boş vaktimde gidiyorum genelde.
Havaalanının önüne gidiyorsun.
Evet.
Hangi ünlü inerse artık Allah ne verdiyse o gün.
Evet.
Gel buraya diye.
Gel buraya, seni bekliyordum. Gel bakalım buraya.
Peki böyle bir izin isteme durumun var mı yani? İzin istiyorsun.
İzin istiyorum genelde.
Efendim?
İzin istiyorum genelde.
Ya mikrofonu kullanışına hayran kaldım.
Nerede kaldı be? <laughs>
Vallahi mikrofonu ne kadar hiç de akıl etmediğimiz bir şey böyle koydum yani bunu yaslandığında
Biraz daha yakın tutarsam. Ha.
Genelde izin istiyorum.
mikrofon.
Aynen.
Evet. Peki nasıl?
Hiç çektirmeyen olmuş mu acaba? Hiç çektirmeyen olmuş mu acaba?
Ha, geri tepen ünlü oldu mu?
Yok.
<laughs>
Sıkıysa diyorsun.
Yok yok.
Çektirmesin, bir dahaki gelişinde bulurum diyorsun yani.
Yok yok. Şu an olmadı yani.
Evet. En böyle sevimli, aklında kalan, en candan, içten
Yusuf Güney.
Yusuf Güney.
Çok cana yakın birisi.
Video mu çektin?
Çok cana yakın. Ne yaptınız? Seri halde mi fotoğraf çektirdiniz?
Yok.
Evet.
Ne zaman görsem hani beni tanıdı yani artık. <laughs>
Ya harikaymış. Peki
Gene çektireyim diye değil mi? Geliyor sana.
Evet.
fotoğrafları bir görebilir miyiz? Çektirdiği ünlülerin fotoğraflarını biraz bir şeyler görelim bakalım. Cengiz ne diyorsun? Çok acayip değil mi?
Çok acayip. Ne yapıyorsun bu fotoğrafı? Neden çekiyorsun? Sosyal medyada mı paylaşıyorsun?
Hatıra olarak yani. Hatıra olarak hobi.
Ha. Sosyal medyada paylaşmıyor musun?
Basıyor musun bunları?
Instagram, Twitter'ı paylaşıyorum.
Ha, güzel. Kaç takipçin var?
Şey, basılı var mı elinde?
Pardon.
Pardon. Basılı var mı elinde bu arada?
Efendim?
Basılı hani hiç bastırdın hani bir arşiv ya da...
Bastırdığım arşiv evde bıraktım onları.
Ha var ama değil mi?
Var.
Evet.
Güzel. Ana öyle olur yani. Çok öyle.
Bugünden itibaren sen de artık bir ünlü oldun.
<laughs>
Kendinle çektirirsin bir tane fotoğraf.
Evet.
Kendi kendine bir tane patlatırsın şöyle.
Evet, evet.
Bir de dikkat ettim, bütün fotoğraflar uzaktan çekilmiş. Selfie'ye karşı tepkili misin? Yani bir tepki mi var selfie'ye?
Ya selfie fazla sevmiyorum yani selfie çekilmeyi.
Peki o sırada birine mi veriyorsun telefon çek bizi diye?
Evet. Evet. Yanındaki şeyleri oluyor, menajerleri, korumaları, onlara veriyorum.
Onun tabii bak bir şey söyleyeyim, çok efendice, yani efendice gelip çektirmek isteyenlere biz ayrıca hürmet duyuyoruz. Zaten benim hep söylediğim bir şey vardır. İşte diyorlar ki Beyaz Bey fotoğraf çektireceğiz ama yani rahatsız olur musunuz? Çektirmezsen rahatsız olurum.
O zaman.
Bu işi bunun için yapıyoruz.
Evet.
Yani bir gün gelmezseniz, fotoğraf çektirmezseniz sıkıntı orada başlar yani. Onun için biz onun kıymetini biliyoruz ama kimisi işe senin gibi yanaşmıyor.
Evet, evet.
Gerçekten böyle bak gelsene.
Evet.
Sen bensin. Böyle havaalanında duruyorum orada. Böyle geliyor. Ahmet çek çek.
<laughs>
Çekiyor. Bu gidiyor.
Ha.
Ya bir teşekkür et.
Evet, evet, değil mi?
Bir kolay gelsin, bir
Merhaba de.
Evet.
çekebilir miyiz de. Onlar hiç yok yani. Oturabilirsin. Çok teşekkür ederim.
Çek rica ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çek abi bizi. Nerede?
Var var. Bugün şimdi çekineceğiz.
<laughs>
İçimizden...
Ya Beyaz abi ben onunla ilgili şeyi fark ettim ya. Şimdi biz çok samimi bir milletiz.
Evet.
Bu insanların evinde sürekli televizyonundayız ve o insanlar ailesiyle beraber bizi izliyor sonuçta.
Doğru.
Özellikle bir de sevdiği karakterler, sevdiği insanlar olunca da bir yerden sonra artık evin bir bireyi gibi olduğu
Olunca.
Evet, biraz.
için o Adana'daki gel abi muhabbeti de bir yerde öyle bir şeye bağlanıyor sanki.
Ha. Oluyor, evet.
Hani çok yani çok içten ve kabul edilebilir insanlarız belki de.
Ya tabii ki zaten gelinmesi gereken nokta o.
Bir de onunla ilgili bir şey. Tabii
Yani çok
Tabii.
kesinlikle.
seviyoruz öyle orada.
O fazla samimiyet ondan yani çekiştirmek. Gel bir tane, bir tane benle özel, bir tane tek.
Ama işte şeyler var yani onlara biraz hassasiyet göstermek gerek. Islıkla çağırıyor mesela.
O evet, o hoş değilmiş.
Tabii.
Aa, evet, saygısız.
Yani böyle <laughs> şit diyor falan. Bakmazsan fi fi yapıyor iki tane hani.
<laughs>
Hani illa falan hani onun bir step ötesi çünkü oğlum ünlü gel. Gel oğlum ünlü, ünlü falan diye. İş bir yere gelecek. Sen tabii çok adabınla gidiyorsun yapıyorsun bu işi. O çok önemli bir şey yani. Kim var hayalinde?
Evet öyle.
Kimle çektirmek istiyorsun?
Hadise Hanım'la.
Hadise Hanım teyzemizle fotoğraf çektirmek. <laughs> Hadise Hanım çok güzel oldu Hadise Hanım. Telefonun yanında mı? Aldın mı telefonun yanına?
Efendim?
Telefonun yanına aldım.
Telefonum yanımda, şarjım yok yalnız dijital fotoğraf makinem var.
Ha, iyi bari.
Dijital fotoğraf makinem var.
Evet.
Nerede?
Yanımda şu an.
Yanındaysa iyi. Onu merak ettim ben yanında mı diye. Yani yanında da nerede? Şu anda yanında mı? Burada mı?
Yanımda evet.
Tamam.
Tamam.
Aramızda fotoğraf çekecek bir menajer, bir basın danışmanı,
Getir makineyi.
Getiriyorum.
herhangi bir...
Getireyim mi makine?
Ha getir getir.
Getir.
Çekeriz çekeriz.
<laughs> Açtı bak hemen. <laughs>
Fotoğrafı siz mi çekeceksiniz? Evet. Beraber mi geldiniz? Ha yok. Vücudu göstermek için kalktım diyorsunuz. Evet. Evet. <laughs> Gel şöyle araya otur gel.
Gel.
Hangi araya?
Şu araya.
Bu araya gel.
Aslında öteki araya oturmak isterdi ama artık
Evet.
<laughs>
olsun bu araya. Gel bakalım. Geliyor.
Tamam mı?
Ha.
Rica ederim, ne demek ya?
Güzel.
Gel otur yerine, gel gel gel. Sen ne kadar efendi, ne kadar düzgün bir adammışsın ya. Vallahi aferin sana. Rica ederim.
Ya sıkıldım, <laughs> gitmek istedim.
Tabii tabii kaçabilirsin, rica ederim.
Tamam, fotoğrafı çekti, bitti onun işi.
Bayağı gitmek istedim. Aynen.
Tabii.
<laughs> Bunun
Evet.
Bizi kullandın ve burada bir paçavra gibi bir kenara bıraktın.
için de zaten.
Bizim de kaderimiz bu işte.